Hepimizin hayatında bir kere de olsa duyduğu bir deyim var. Dingo'nun ahırı. İlginç bir hikayesi olan Dingo'nun ahırına molatik olduk bu hafta. Ünlü deyimimizin arkasında yatan hikaye bakalım neymiş? Öncelikle yaptığımız gibi Dingo'nun ahırı deyiminin ne olduğunu anlatalım. Girenin çıkanın belli olmadığı, her şeyin karma karışık olduğu yer, mekan anlamı taşımakta. Bilmeyenler için anlamını açıkladığımıza göre bir de hikayesini anlatalım ki insanların kafasında daha iyi yer etsin. 19. yüzyılın sonlarında İstanbul'un sembollerinden biri olan tramvaylar İstanbul caddelerinde kendilerini göstermeye başladı. Bu yeni ulaşım vasıtası İstanbullular tarafından kısa sürede çok sevildi, kullanılmaya başlandı. Çünkü çok ucuzdu. Günümüzde elektrikle hareket eden bu vasıtalar ilk dönemlerinde atlar tarafından çekiliyordu. At arabası gibi düşünebilirsiniz, at tramvayı. Neyse, konumuz Dingo'nun ahırı, atlar değil. Tramvayları çeken atlar Şişhane yokuşunda oldukça yoruluyor, Taksim'de yenileriyle değiştiriliyordu. Seferlerin aksamaması için böyle bir düzenek ayarlanmıştı. En çok kullanılan Şişhane Kurtuluş arasında çalışan tramvayların atları Dingo isminde bir ahır sahibinin ahırında dinleniyorlardı. Hattın yoğun olmasından mütevellit çokça da giren çıkan oluyordu Dingo'nun ahırına. Ahırın sahibi Dingo abimiz de biraz meyhor, yani içkiyle arası iyi birisiydi. Sürekli alkollü vaziyette gezmekteydi. Haliyle atların yazıldığı defteri düzgün bir şekilde tutamamaktaydı. Zaten giren çıkanın belli olmadığı ahırda bir de Dingo'nun defterleri iyi tutmaması tam bir karmaşaya yol açıyordu. Defter iyi tutulmayınca hangi atın dinlendiği, hangisinin yorgun olduğu belli olmuyordu. Lambur lumbur içeri dalan birisi hangi atın dinlendiğini bilmeden oradan bir atı alıp tramvaya bağlıyordu. Yorgun at da dinlenemeden yine çalışmaya başlıyordu garibim. İşte bu olaylar neticesinde Dingo'nun ahırı deyimi hayatımıza girmiş oldu. Bize de kullanmak kaldı. Dingo'nun ahırının ilginç hikayesini bu hafta Nedir'in konusu yaptık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, çanları açmayı unutmayın. Hoşçakalın.